Evet arkadaşlar, bugün soru cevap etkinliğimizi yapacağız. Bana sormuş olduğunuz sorulara cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. İsterseniz direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz. Aslı Eren arkadaşımız yazmış. Merhaba, ben Gravity Box Pro sürümüne geçişte bir yerde yanlışlık yaptım sanırım. Pro sürümüne yükseltemedim. Ve backup failed uyarısıyla karşılaşıyorum, ne yapabilirim diye. Arkadaşlar burada reset atmanız lazım. İşlemleri tekrar başlamanız için. Ya bunu T W R P wipe bölümünden factory reset atacaksınız ya da Rusher uygulamasıyla e, tekrardan e, recovery flashlayacaksınız. Evet, e, Kerem Doğan arkadaşımız yazmış ikinci soru olarak. E, ben de sağ üst tarafı aşağı indirince hiçbir şey çıkmıyor. Güncelleme yapınca gitti, yardımcı olur musun yazmış. E, bu kardeşimizin altına yorumumu yazdım. Bununla ilgili video var kanalımda. Onu izleyerek sana yardımcı olur. Üçüncü soru olarak e, Sami Yusuf kardeşim var. Baya baya destek oluyor bana. E, şey yazmış. Lütfen ama lütfen Windows yamasını araştırır mısınız yazmış. E, e tab dörde maalesef yükleyemeyiz Windows'u. Zaten böyle bir çalışma olan pek görmedim. Yapsanız da güzel olacağını pek sanmıyorum arkadaşlar. Ömer Faruk arkadaşımız yazmış. Abi bu yöntem tüm cihazlara oluyor mu yazmış. Hayır, sadece bu e tab dörde özel bir şey. E, cihazınıza zarar vermenizi istemem. Sadece e tab dörde uygun görmüşler. Ben de bunu size aktardım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı arkadaşımız yazmış. Rusher'dan Recovery tıkladıktan sonra Rusher Tak Rom final gelmedi yazmış. Evet, elinizde P C varsa oradan yapın. O daha kolay olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, e, Serhat Yardımcı arkadaşımız yazmış. e tab dört Android sekiz atabilir misin? Sana zahmet yazmış. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Zaten altı sürümünü daha atamıyoruz. E, sekiz sürüm hiç gelmez. dört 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 son sürüm e tab dört için, bilginiz olsun. Evet, Erkan Öztürk arkadaşımız yazmış. Bunun akrabalığı var mı bilmiyorum ama Android yeni sürümüne geçiliyor da kaldı kardeşim, ne yapmam gerek yazmış burada. Burada tableti kapatıp yeni açmayı deneyebilirsiniz ilk başta. Belki bir takılma olmuştur, orada düzelebilir. Eğer olmuyorsa e, bu T W R P'de kaldığı için hani T W R P'yi alırsınız e, ses arttırma ve güç tuşu ile. Oradan wipe bölümüne gelip tekrar factory reset atarsanız bu cihazı sıfırlayacaktır dosyalarını. Oradan düzelmesi kolay olacaktır. Tek bir şey merak ediyorum, daha doğrusu yazmış Emre Gici arkadaşımız. Bana lazım olan kısım sürüm yükselttiğinde Excel çalıştırıyor mu? Çalıştırmıyor. Bilginiz olsun.
E, Reboot sistem dedikten sonra kapanıp açılıyor fakat aynı sayfaya yönlendiriliyorum. Sebebi nedir yazmış. Arkadaşlar bunun çözümü de şey, e, wipe bölümüne gelip tekrar factory reset atarsanız, yani her şeyde bunu söylüyorum ama bu zaten hard reset atmış oluyoruz tablete. Ancak böyle kurtarırsınız ya da tekrar M D M kurmanız lazım. E, bunda da recovery flashlamanız lazım tekrardan. O biraz zor işlem. Herkes yapamaz o işi. Çünkü U S B veya O T G bulup flashlayacaksınız. Biraz işlemi zor onun. E, kurtarabiliyorsanız e, bu şekilde kurtarın. O sizin işinize yarayacaktır. Evet, e, Rulujin T V diye bir arkadaşımız yazmış. Abi o yazıları yazdım. D D filan onları şu an bekliyorum. Oğlum yazısı derken nasıl bir olacak baksan demiş. Ee, bu videoda var. Böyle İngilizce yazılar çıkıyor. Ee, tabletten rom atma videosunda var özellikle. İngilizce şöyle bir yazılar çıkıyor. beş dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra olumlu oldu gibisinden bir yazı gelmiş oluyor. Ardından reboot sistem yapıp tabletinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, diğer soru Ercan Öztürk abimiz yazmış. E, bu tablette Brawl Stars oynanır mı? Ben yükleyemedim yazmış. Arkadaşlar bu okul tableti olduğu için bazen böyle kısıtlamalar yapabiliyor. Yani ne kadar rom root atsak da bazen işe yaramayabiliyor. Yani oynayamıyoruz, bilginiz olsun. Evet, Ali Kırmızı arkadaşımız yazmış. İndirilenlere düşmüyor yüklediğim halde yazmış. Ee, burada tam anlatılmadığı için P C'deki indirilenlere mi dedim. Hayır, tableti indirilenler kısmına yazmış. Ee, elinde bilgisayar varsa zaten oradan yapmak daha kolay. Bilgisayardan yapmayı dene arkadaşım. Evet, Ayhenda diye bir kardeşimiz yazmış. Ee, emeğinize sağlık. Yapabildim. Tüm işlemler çok yararlı video olmuş. Bir sorum var sadece, arka planı nasıl beyaz yapabilirim? Denedim olmadı gibisinden yazı yazmış. Ee, bununla ilgili de video, video var. Ee, Gravity Box ile nasıl tablet görünümü değiştirir adlı videom var. Onu izlerseniz o size yardımcı olacaktır. Evet, Mustafa Çelik arkadaşımız yazmış. Kodu giriyorum, imaj dosyası bulamıyor diyor. E, dosyayı yanlış yere atmış olabilirsiniz. Direkt dahili depolamaya atarsanız o sizin işinize yarayacaktır. Ee, değişik bir isimli arkadaşımız yazmış. Ee, teşekkür ederim kardeşim. e tab dört YouTube kısıtlı mod bu sorun video ile çözüldü. Ama arada bir Hongois durdurdu hatası veriyor. Bunu nasıl halledebilirim? Bunun sorunu RAM ile alakalı. RAM hızlı dolduğu için belli bir uygulamalarda bir süre sonra durdu hatası verebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yusuf Surat diye bir arkadaşımız yazmış arkadaşlar. Ee, rom atınca sıfırlayacak mı tableti? Sıfırladıktan sonra sanırsam bir şifre isteyecek. O şifreyi kaybettim ben yazmış. Rom atmak e, tableti sıfırlamaz öncelikle.
Ee, rom attıktan sonra o şifreyi istiyorum bizden yazmış. Tableti ilk aldığımızda bize verilen şifre demiş. Ee, cihazdan öncelikle M D M'yi kaldırın. Ee, root atın tablete. Ardından e, kaldırdıktan sonra ROM yükleme işlemine, işine geçin. E, T W R P ve e, Rush uygulamasını yükleyin cihazınıza. Ardından ROM'u yükleyeceksiniz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ee, Nilay Buse Afan diye bir arkadaşımız yazmış. Ee, kodu yazdıktan sonra reboot yapıyorum ama tekrar T W R P ana sayfası açılıyor. Neden olabilir? Tekrar bunu e, wipe bölümüne gelip tekrar factory reset atarsanız bu iş sizin işinize yarayacaktır. Herkese bunu söylüyorum. Cidden işe yarayan da var, yaramayan da var. Hani zaten siz e, nasıl diyeyim, U S B ile tablete şey yükleyemezsiniz, yani flashlayamazsınız. Bunu da e, telefonculara yaptırmanız lazım. O şekilde olur arkadaşlar. E, Brownie Cake diye bir arkadaşımız yazmış. Çok güzel bir kullanıcı adı. E, sürüm dört dört yaptım ama YouTube'daki ses hızlandırma ve yavaşlatma tuşu çalışmıyor. Lütfen cevap verir misin yazmış. dört iki iki sürümünde çalışıyor muydu yazdım. Ben çünkü çok dikkat etmemiştim öyle şeylere. E, Chrome'dan YouTube'a girince çalışıyordu diye biliyorum yazmış. Ben de e, e, Google Chrome'u silip Mozilla'yı yükleyebilirsin. Bu senin işine yarayacaktır dedim. O da teşekkür ederim yazmış. E Y B S arkadaşımız yazmış. Abi ne olur cevap ver, ben senin dediğin gibi yapsam tabletteki uyumlu olmayan uygulamalar uyumlu olur mu yazmış. Uygulama olarak hangisi kardeşim söyle, ona göre söyleyeyim dedim. Ee, bu arkadaşımız da Brawl Stars yazmış. Dediğim gibi ona bir çözüm yok. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, Ömer arkadaşımız yazmış. Ee, Reis Recovery I M G'yi tablete attım ama gözükmüyor yazmış. Cihazı root atmalısınız. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ee, bugünkü sorular böyleydi. Ee, son olarak e, T W R P sayfasında kaldım. GeneralMobıleYazısında kaldım gibisinden mesajlar geliyor. Bunları da tekrar e, Factory Reset seçeneği atarak yapabilirsiniz. Ve benim kurdurmadığım ROM'u yüklerseniz bunu benim yapabileceğim bir şey yok. Bilginiz olsun. Bu sizin hatanız. Benlik bir şey yok. Hani kim sayesinde görüp de kurduysanız ondan yardım isteyin. Yani benlik bir şey değil burada. Ee, ardından ROM'u kuramayan arkadaşlar yalancı malancı gibisinden bir şeyler yazmış. Böyle çok gülünç bir kelimeler söylemenize gerek yok. Bu sizin hatanız. Hani sen çocuksun, yapamıyorsundur. Bu senin sorun. Ya da bir işlem hatası yapıyorsundur. Ben sizi bir işlem yapamadık sıra telefoncu hiç yönlendirmedim. Öyle bir konu olmadı. Geçmedi hiç. Yani bu video böyleydi arkadaşlar. Ee, başka sorularınız varsa yine e, bu videonun altına yazabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olup ve bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.